Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Sharon mister Draper'ın yazdığı kitap olan İçimdeki Müzik kitabının özetini anlatacağım. İçimdeki Müzik kitabını Genç Timaş Yayınları yayınlamıştır. Kitap tamı tamına iki yüz elli beş sayfadan oluşmaktadır. Kitapta Melody adında zihinsel engelli, konuşamayan, yürüyemeyen, tekerlekli sandalyede oturan bir kızın yaşam hikayesini anlatacağım. Evde bir gün Melody televizyondan dizi izlerken bir anlığına akvaryumdan duran balığına bakar. Tam o sırada balığı akvaryumun içinden atlar. Balık yerde çırpınırken Melody ise konuşamadığı için sesler çıkartır. Balığın susuzluktan çırpındığını anladığı için akvaryumdaki suyu balığın üzerine döker. Ancak bu hiçbir işe yaramaz. Sonunda artık annesi onun sesini duyar ve ona bunun onun yaptığını düşünüp kızar. Ancak Melody sadece balığı kurtarmaya çalışıyordu. Melody neredeyse küçüklüğünden beri hep Bayan V ile vakit geçirirdi. Melody'ye bakıcılık benzeri, okulda hep yanında duran bir üniversite öğrencisi Catherine adında bir kadın Melody'nin özel sınıf yerine normal bir sınıfa geçmesini istedi. Annesi bu duruma karşı olsa da babası bu fikri kabul ettiği için Melody normal bir sınıfa geçebildi. Sınıfa ilk geldiğinde herkes ona garip bir şekilde bakıyordu. Hatta onunla dalga geçenler bile olmuştu. Daha sonra annesiyle babası Melody için Meditalker adında konuşan bir tablet bulmuşlardı. Ona tam olarak tablet denilmese de tablete benziyordu. Annesiyle babası Meditalker'ın sipariş ettiler. Melody bu duruma çok sevinmişti. Meditalker ile okula gidince herkes bunun çok havalı olduğunu söylemişti. O günden sonra Melody hayatını daha iyi bir şekilde yaşadı.